Sevgili seyirciler, birkaç günden beri yurt genelinde eylemler bitmiyor. IŞİD'i bahane eden bazı terör grupları, başta PKK'lılar olmak üzere eylemlerini sürdürüyor. Sadece birkaç yerde değil, Türkiye'nin büyük bir bölümünde bugüne kadar yaşamadığımız ilginç eylemler, şiddetli çatışmalar yaşanıyor. Haliyle bu eylemler de sıkı yönetimi beraberinde getirdi. 20 yıl sonra ilk defa Güneydoğu'da bazı illerde sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Ölü ve yaralılar var. Yaklaşık 20'ye yakın yaralının olduğu söyleniyor. Gerçekten tablo düşündürücü. Eylemleri yapanların tamamına yakının PKK'lılar ve PKK yandaşları olduğu söyleniyor, biliniyor. Yani IŞİD'i bir anlamda Güneydoğu'da bahane edip PKK yine meydanlarda, yine caddelerde, yine büyük şehirlerde eylemlerini sürdürüyor. Bu eylemler şiddeti de epeyce tahrip edici noktada. Haliyle tabii Türkiye'nin bu gelişmeler karşısında takınacağı tavır çok önemli. Cumhurbaşkanı'nın ille Esad'ın gitmesi takıntısını ben anlamıyorum. Yani kapıda en büyük tehlikenin IŞİD ve en büyük tehlikenin PKK olmasına rağmen, kapıda böyle iki büyük tehlike olmasına rağmen Cumhurbaşkanı, Başbakan ve AKP kurmaylarının ille de Esad, ille de Esad demesini çok açıkçası anlayamıyoruz, anlaşılamıyor. Nedenine gelince Türkiye enerjisini, gücünü önce bu PKK ile mücadelede, sonra da IŞİD'le mücadelede kullanmalı. Şimdi efendime söyleyeyim, IŞİD bir takım eylemler yapıyor. Haliyle bu eylemlere karşı bir takım ülkeler reaksiyon gösteriyor haklı olarak. Bu ülkelerin yanı sıra PYD, PKK, Peşmergeler de IŞİD'le savaşıyor. Ancak IŞİD her şeye rağmen, bütün bunlara rağmen ilerlemesine devam ediyor. Şimdi bizim için en büyük tehlike arkadaşlar, sevgili seyirciler, IŞİD tamam terör örgütü, Orta Doğu'yu ilgilendiriyor. O bizi ilgilendirir, masum insanları katlediyor. Ama bizim asıl derdimiz, asıl problemimiz, asıl sıkıntımız PKK. PKK ile ilgili gelişmeler gözden kaçırılıyor. Yani IŞİD ve Esad'a odaklanırken yetkililer, bu arada PKK işte birkaç günden beri yurt genelindeki eylemlerini hepimiz tanıklık ediyoruz. PKK yine hortladı, yine eylemlerine başladı. PKK'ya dikkat çekilmeli. Bazı gelişmeleri PKK lehine çevirip bazı gelişmeler üzerinden eylemlerini artırması düşündürücü. Türkiye Cumhuriyeti hükümeti Esad'la ilgili değil derdi, o olmamalı en azından. Bizim derdimiz IŞİD ve PKK ile ilgili olmalı. IŞİD ve PKK ile ilgili gelişmeleri yakından takip etmeliyiz. Bunlarla ilgili ciddi stratejiler belirlenmeliyiz. Yoksa Esad kalacakmış, gidecekmiş, bizi de çok ilgilendirmez. Neden bu kadar ilgilendirdiğini de bir türlü anlamıyorum. Efendim halkına zulmediyormuş. Ya halkına zulmeden bir tek Esad değil ki. Halkına zulmediyorsa halkıyla hesaplaşsın. Halkıyla, halkının o bir takım gruplar var. O grupların küllerinden yeniden kendi dinamikleriyle kendi yönetimini belirlesin. Yani Esad bize ne ya? Bizim derdimiz IŞİD ve PKK. Yazık günah değil mi? Yani kimsesiz vatandaşlar yine öldürülmeye başlandı. Dükkanlar, bankalar, iş yerleri yağmalanıyor, taşlanıyor, camları kırılıyor, yok ediliyor. Bu olacak şey değil ki kardeşim. Yazık günah değil mi? Bu enerjisini PKK yandaşlarına söylüyorum, PKK'ya söylüyorum. Enerjinizi o masum insanların camlarını kırmayı, bankaları, iş yerlerini kundaklamayı, bu enerjinizi buralara harcamayın. Enerjinizi gidin IŞİD'le çarpışın, enerjinizi oraya harcayın. İşte peşmergeler ve bazı PKK grupları adına bizzat Barzani açıklama yapıyor. Savaş alanlarını terk edenler, hedeflerini terk edenler, hatta bunları savaş suçlusu diye ilan etti Barzani. Bu bakımdan Türkiye çok dikkatli olmalı. Türkiye Esad'la ilgili derdini, tasasını bir kenara bırakmalı. Bizim derdimiz ve tasamız, bizim sıkıntımız ve problemimiz başta PKK ve IŞİD olmalı. Dünya da bizi, dünyanın beklentisi de, duyarlı olan ülkelerin beklentisi de bu noktada. Bizim beklentimiz de tam bu periyotta olmalı. Yarın akşam tekrar buluşacağız.